Of abla ya of. Rüyamda ne güzel annemi görüyordum. Neden en güzel yerinde uyandırdın ki?
Çilek kızım.
Efendim anne.
Biraz daha yatakta oyalanmaya devam edersen ya servisi kaçıracaksın ya da kahvaltıyı.
Tamam kalkıyorum.
Dur sana yardım edeyim ben ha.
Yapma anne.
Hani eskiden çok hoşuna giderdi?
Artık gitmiyor. Lütfen yapma.
Senin neyin var Çilek? Neden bir süredir bana yabancı biriymişim gibi bakıyorsun?
Lütfen soru sorma anne. Konuşmak istemiyorum.
Bak canım, bana neler olup bittiğini anlatmazsan sorunumuzu çözemeyiz.
Konuşmak istemiyorum. İstemiyorum.
Tamam, konuyu kapatıyoruz. Sen ne zaman istersen o zaman konuşuruz, oldu mu? Ben şimdi içeriye gidiyorum. Sen de üstünü değiştir gel.